Evet, selam arkadaşlar. Bugün bu videoda yanımda Atakan Özyurt var.
I guess bro.
<laughs> Şaka bir yana kendisi çok benziyor ona.
Arkadaşlar.
Ve onunla alakalı bir 3-5 tane sorum olacak kendisine şu anda. Öncelikle Soner'i bir tanıtayım size. Kendisi benim okuldan arkadaşım olur. Yani zamanında beraber okumuştuk liseyi. O yandan bu yana devam eden bir arkadaşlığımız var. İşte şu anda videolar başladık ve videolarda ileriki süreçte beraber olacağız. Yani beraber bu işi sürdürmeyi düşünüyoruz.
Evet. Aynen.
Kendisinin çok ilginç bir şeyi var. Zamanla kendisi biraz değişti. Eskiden böyle değildi.
Evet.
Ve çok tuhaf bir hikayeleri var.
Baya.
Onları anlatmak istiyorum şu anda bugün size.
Yani ben eskiden biliyorsun saçlarım kısaydı.
Aynen.
O zaman He.
Bodyci gibi geziyordun okulda.
<laughs> Pek benzeten yoktu o zaman. Ondan sonra. Sonra biraz saçlarımı uzatayım dedim lise sona doğru.
Yani.
Ondan sonra saçlarım böyle kıvırcık oldu.
Sen bir ara şeydin böyle tam bonus kafa vardı mı insanda hiç?
Bayağı uzattım böyle.
<laughs>
Bayağı <laughs> kıvırcık oldu yani.
O fotoğrafın var mı hiç, merak ediyorum.
Ondan sonra fotoğrafım vardı ya, telefonda olması lazım.
Her neyse.
Ondan sonra işte sonra saçlarımı uzattım ve baktım ki lisede falan böyle arkadaşlar diyor Atakan Atakan aynı Atakan falan filan böyle.
İlginç tarafı da o. Kendisi şu anda yani Kafalar ekibindeki Atakan'ı biliyorsunuzdur hepiniz. Ona aşırı benziyor ya. Ve var geçen video atıyorum işte Soner'le birlikte. Arkadaş beni arıyor. Ay, sen ne ara Atakan Özyurt'la buluştun diyor bana. Lan ne alakası var? Çocuk da tamam benziyor da hani gerçekten fazlasıyla benziyor yani.
Harbi benziyorum ya.
Yani siz de eğer benzetiyorsanız yorumlara yazarsınız yani şu anda zaten.
Ben ilk zamanlar tanımıyordum kendisini. Bana arkadaşlarım söyledi işte Atakan'a benziyorsun falan filan.
Atakan kim kardeşim? <laughs>
<laughs> Kim lan o diyordum böyle, ondan sonra o bana benziyordur falan filan <laughs> diyordum.
Sonra bir takipçisine baktım, o ne lan?
Ondan sonra ya, o bana benzesin falan filan. Sonra Instagram'dan bir araştırdım. Oo dedim, adam harbiden. Videolarını izlemeye başladım. Tanıdım hafiften.
<laughs>
Yani böyle gelişti.
Peki hiç öyle değişik bir olaylar falan yaşadın mı ya? Hiç Atakan Özyurt'a benzeten falan. Yollarda mesela yürürken bir şey oldu mu hiç?
Ya şöyle oldu. Bir gün Flora'daydım işte. Flora ormanına yakın bir yerdeydim.
Aynen.
Giderken bir tane böyle benden küçük grup vardı. Lise sondaydım ben işte, liseleri bitirdiğim zaman. Onlar da 9'da falandı böyle. 9'a giderken toplanmışlar, oturuyorlar. Ondan sonra bir şeyler yiyorlar. Ben de gidiyorum böyle, arkadan bir ses geldi. Atakan! <laughs> Atakan diye bağırıyorlar, tamam mı?
Arkada ne var lan?
Ondan sonra ben dedim ne oluyor, bana benzetmişlerdi diye düşündüm. Çünkü arkadaşlar söyledi, oradan aklımda kaldı. Bir bakayım dedim. Harbi bana söylüyorlar yani. Atakan abi falan, fotoğraf resim çekilelim falan.
Şöyle bir döndün.
Ondan sonra bir yaklaştılar. Abi kusura bakma ya, biz seni ona benzettik <laughs> falan filan diyor.
<laughs> Hayal kırıklığına şey.
Ondan sonra he, ben de tabii orada bir Müslüme bağladım. Ondan sonra bir kötü oldum.
<laughs>
Ondan sonra Dediler işte kusura bakma falan. Dedim sıkıntı yok kardeşim, beni benzetiyorlar zaten. Okulda hep söylüyorlar.
Peki bunun gibi daha değişik bir şeyler oldu mu hiç?
Şey oldu bir de. Yolda yürüyorum. Çocuk yanımdan geçti bisikletle. Sonra ileride durdu. Atakan dedi. <laughs> Ondan sonra buyur kardeşim dedim. Ha tamam dedi, gitti.
<laughs> Ne alakası?
Bu ne ya? Bunu hiç anlamadım ben zaten.
Düşünsene sana benzetmeye çalışıyor. Yanından geçiyor böyle.
Ha-
Seni o onun olduğu sana bisikletle de araba gidip bir yere çarpıyor sonra. Düşüyor.
<laughs> Öyle bir şey düşündüm zaten. Geçerken böyle bir kesti beni. Sonra dedim benzetmemiştir. İleride durdu.
Yani bakıyorsa sana diyecek vallahi ben değilim.
<laughs> Ben artık öyle söyleyeceğim zaten.
Vallahi ben değilim. Çarp dikkat. Önüne bak. <laughs>
Ben deliyim diyeceğim.
Vallahi çok ilginç ya.
Çok benziyor. İş mesela, iş hayatımda da çok benzeten oldu mesela. Bana iş öğreten insana videolarda göstermişler işte Atakan benziyor falan filan. Baksana ya aynı Atakan. Ondan sonra ne zaman başladı bizim iş yerine falan. YouTube bırakıp bizim işe mi başladı falan diyenler oldu böyle. Ondan sonra adamın aklına girmişler. Sonra adam bir gün beni çağıracak, Atakan dedi. Ondan sonra abi dedim ben sorarım ya, karıştırma. Pardon kardeşim <laughs> diyor ben Atakan diye diyor karıştırdım falan filan. Ondan sonra çok böyle şaka şakalar falan filan oldu işte.
Vallahi ya çok değişik ya. Peki sen bir ara bazı anılarım var demiştin hani kupa muhabbeti falan. Nasıl oldu tam olarak onlar?
Ha işte adamın videolarını izledim zamanla. Hoşuma da gitti, güzel video çekiyorlar. Ondan sonra. Sonra orada böyle sizden gelen videolar vardı. Takipçilerden, abonelerden gelen videolar vardı. Orada bir kupa bardağı gördüm. Yani şöyle söyleyeyim, ben o kupayı daha önceden almıştım ve evde duruyordu. Kullanıyordum yani.
Çok ilginç ya.
Videoda görüyorum. Aynı kupa. Bu kupadan evde de vardı diyor. Ben kullanıyorum diyor. Ondan sonra bir defa bir kere daha göndermişsiniz diyor. Teşekkürler diyor. Kupaya bakıyorum. Bizim evdeki kupanın aynısı. Onu da ha ve bir tişörtüm vardı.
Şansa bak hem benzetme olarak hem kupa olarak.
Beyaz bir tişörtüm. Ondan sonra burası işte dar, dar yaka. Aynısı onda gördüm. Aynısı mesela. Aynı tişört mesela onda gördüm. Hal ve hareketlerine böyle benzetiyorum kendime.
Hi guys bro falan.
Ha evde <laughs> Hi guys bro.
Ya bir giriş bakayım.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar.
Biraz da manyak bir video <laughs> bağıracaksın.
<laughs> Bir eğlence gibi falan.
Belki biz de öyle bir şey yaparız ya.
İnşallah bakalım ya.
Belli olmaz.
Öyle oldu işte yani.
Peki bir şey soracağım ya. Hiç kendisine ulaşmaya denedin mi acaba ya? Hani bu süreç üzerine yani madem böyle şeyler oluyor hani hiç kendisine ulaşmaya denedin mi yani?
Kendisine aslında kendisiyle konuşmak istedim. Çok istedim mesela. Instagram'da takip ediyorum zaten kendisini. Mesaj attım o kadar. Storylerine cevap verdim. Ama tabii o kadar mesaj geldiği için beni görmedi.
Ya umarım bu videoyu kendisi izler de şu anda belki sana ulaşmak ister.
Darıldım biraz. Tabii ben kendisiyle tanışmak isterim.
Bilmiyorum, sonuç olarak çok benziyoruz ki <laughs> yani ilk defa bu kadar benzeyen birini gördüm ya vallahi billahi.
Ya çok benzettiler ya. Ben saçımı uzattıktan sonra ben kendimi de benzetmeye başladım yani. Ulan dedim sana <laughs> benziyorsun harbiden. Harbiden benziyorsun yani.
Ya diyorum sana daha dün ya, dün evvelsi gün video atıyorum ya. Video atıyorum, arkadaş arıyor beni ya.
Hmm. O da ilginç ya.
Yandaki Atakan ne alaka falan hesabı.
<laughs> Seni arayıp söylemiş ha.
Sen kimsin Atakan kim falan hesabı. Bazen çok tuhaf oluyor ya.
Yani ben şuna şaşırdım mesela. Adam tamam bana benziyor olabilir. Ama mesela ben bir şey alıyorum. Ondan sonra ve benim aldığım yani onun aldığına böyle benziyor. Veyahut da giyim tarzı mesela bir hırka alıyor. Veyahut da renk seçimleri benimle uyumlu yani. Ben de mesela sevdiği renklerle uyumlu yani.
Sen acaba gizli kardeş olabilir misin ya?
Hı. <laughs> Öyle, öyle bir düşündüm yani hafiften öyle bir düşünmedim değil yani.
<laughs> Vallahi ya. Peki bir şey soracağım ama.
Çok ulaşmayı dedim olmadı ya.
Hani şimdi diyelim Atakan Özyurt'la buluştun.
Hı.
İlk söyleyeceğin şey ne olurdu yani mesela? Şu anda karşında duruyor ve ilk söyleyeceğin şey ne olurdu mesela ona?
Tabii benden büyük kendisi. Bir abi derdim.
Tabii. Tabii tabii.
Atakan abi.
<laughs>
<laughs> Atakan abi derdim. Ondan sonra. Seninle tanışmayı çok istedim. İşte ve sonunda başardım. <laughs> İşte anıları anlatırdım mesela kupayı. Ondan sonra eminim yani o da şok olurdu yani. Kesin şaşırırdı yani. Ve tanışırdım yani böyle iyi olurdu yani. Konuşurdum bayağı. Muhabbet sohbet ederdik yani.
Vallahi umarım olur diyoruz sonra.
Hmm. Kendisine ulaşmayı istiyorum ya.
Vallahi güzel, umarım görürler, umarım şey yaparlar.
Buradan <laughs> Buradan Atakan Özyurt'a mesaj gönderiyorum.
Umarım ulaşırsın onlara.
<laughs> Bana ulaş abi.
<laughs> Bana ulaş.
<laughs> Beni bul abi.
Evet arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz? Yani sizce arkadaş benziyor mu yoksa benzemiyor mu? Bir yorumlayın bakalım. Bugün işte arkadaş size kendisini tanıtmak istedim. Biraz da bu süreçte yani bu muhabbetleri konuşalım dedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. <laughs> Yani bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum o zaman arkadaşlar. Soner'e bırakıyorum bu işi. Görüşürüz kanka.
Bye bye bro.
<laughs>
<laughs>